Sevgili çocuklar, merhaba. Sizler beni en çok Sihirli Annem dizisindeki Periliçe rolüyle tanıyorsunuz. Ama ben uzun yıllardır devlet tiyatroları sahnelerinde pek çok oyunda rol almış bir oyuncuyum. Oyunculuğumun yanı sıra yazı yazmayı da çok seviyorum. Masallar, hikayeler, tiyatro oyunları yazdım. Ama Gizem İzcileri İstanbul'da adlı kitabımın benim için diğerlerinden çok farklı ve önemli bir yeri var. Çünkü üzülerek şunu fark ettim ki çocukların, gençlerin pek çoğu tarihimize, kültürel değerlerimize gereken ilgiyi göstermiyorlar. Bu yüzden ben bu kitabımla onları bu değerlerle buluşturmak, o değerlere sahip çıkma bilinci yaratmak istedim. Evet sevgili çocuklar, bizlere yazın. Yurdumuzla, yaşadığınız yerlerle ilgili okuduklarınızı, gördüklerinizi, ailenizden, çevrenizden duyduklarınızı bizlere yazın. Yaşadığınız yerlerin tarihi, turistik yerlerini, onların özelliklerini, varsa hikayelerini, efsanelerini, geleneklerinizi, türkülerinizi, hatta yöresel yemeklerinizi, varsa onların hikayelerini de bizlerle paylaşın. Fotoğraflar çekin, bize yollayın. Zaman zaman seçtiğimiz yazıların sahiplerine minik armağanlarımız olacak. Hatta telefonla ya da buluşup yüz yüze onlarla sohbet edeceğim. Evet sevgili çocuklar, birer gizem izcisi olarak aramıza hoş geldiniz.